Kardeşim ne yapıyorsun? Ne güzel bir dansmış bu böyle. Nereden öğrendin?
Kendi kendime öğrendim.
Aa, yoksa TikTok'tan mı gördün?
Sen de yapabilirsin.
TikTok'ta böyle ablalar böyle dans ediyordu. Ben de görmüştüm de yapamamıştım.
He, evet evet.
Şu
Biraz onlardan gördüm.
bakayım. Ana ne güzelmiş ya. Vallahi çok güzelmiş. Kardeşim ya benim canım çok sıkılıyor. Bir şeyler yapalım mı? Mesela havuzumuza girelim mi?
Ha, tamam giyelim.
Aa, ama kardeşim babamız demişti ya yalnız giymeyin diye.
Olur.
Korkuyorum.
Aa, e, ya bir şey olmaz ya. Gel gidelim ya.
Tamam hadi gidelim hadi. Ay ay aa, kapı açıl açıl kapı. Heh. Ay açılmıyor ya. Küçüldü diye mi açamıyoruz? Ha kilit varmış burada. Aa, aç, ha, şimdi açıldı tamam.
Açar mısın? Ha,
Gel kardeşim. Pratik. Ah, Suyun güzelliğine baksana atlamak istiyorum.
ben de atlamak istiyorum. Hadi atlayalım o zaman.
Tamam hadi. Hop oley be. Ben simitle yüzmek istiyorum korkuyorum. Ay ay ay.
Yo bak bir şey yok ki ben yüzüyorum.
Yok ben korkuyorum. Korkuyorum ben boğulursam ne yapayım? Hem deyim bu yaşı ben biliyorum. Ayaklarım yere değmiyor. Ay ay.
E, şey yapayım mı? Babama haber vereyim mi korkuyorsan?
Yok yok yok. Hadi çıkalım çıkalım. Ay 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 ay. Oh be. Çok güzeldi ama biraz korktum. E, Pratik hadi gel babamın yanına gidelim. E, benim canım çok sıkıldı ya. Belki bize bir şeyler bulur. Hadi gel gel koş.
Tamam. Babacığım neredesin baba?
Ay ay şurada asansörümüz. Hah, gel gel kardeşim gel. Bir numaraya ya.
Ya hanım çocuklara nasıl söyleyeceğim hanım bunu ben şimdi?
Ya bilmiyorum bey.
Aa bir şey var.
Aa babacığım ne oldu?
Hmm. Ha, <clears throat> çocuklar hoş geldiniz. Geçin bakayım şöyle oturun.
Ay, ne oldu ki ya? Aa, oturuyoruz.
Oturun cid- ciddi bir şey konuşmam lazım size çocuklar. Biliyorsunuz yeni girdiğim iş yerinde üst üstüne terfiler almaya başladım ve çocuklar benim şimdiki sürecim çok daha zorlu olmaya başladı.
Ha, nasıl yani babacığım?
Çocuklar Amerika'da bir iş ortağıyla görüşmeye gideceğim. Bu yüzden dolayı Amerika'ya gideceğiz.
Nasıl yani?
Aa,
Gideceğiz. Ş, Yani biz hepimiz mi gideceğiz Amerika'ya?
Yani çocuklar uslu olacağınızı düşünüyorsanız tabii ki siz de gelebilirsiniz.
Ah, Babacığım söz veriyorum çok uslu olacağım. Ha, pratik pratik duydun mu? Amerika'ya götürecek babiş bizi.
evet başka ülkeye gidiyoruz. Yaşasın.
Ha, baba.
Evet çocuklar.
Baba gerçekten gidecek miyiz? Baba bir dakika senin sakalın mı çıktı yoksa şimdi tıraş mı oldun?
Yavrum ne sakalı çıkması Allah Allah. Gülümsüyorum görmüyor musun ya? Allah Allah. İki saniyede bir sinir edeceksin illa beni. Her neyse. E, çabuk pılınızı pırtınızı her şeyinizi toplayın. Bir an önce uçağa bineceğiz. Amerika'ya gideceğiz. İş ortaklarımızla görüşeceğiz. Bu arada İngilizceleriniz nasıl? Pratik. How are you?
Aa, ee,
How are you?
Oğlum how are you?
pratik ne, ne var you de ne var you?
How are you baba? E, bilmi- Ne var you?
How are you?
Anne baba bir
Baba şaka yaptım şaka şaka baba tamam konuşabiliyoruz. E, how are you diyeceğim.
Kızım how are you?
E, how are you?
Heh.
E, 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 I am I am fine fine.
Heh. Heh, olur olur tamam.
Tamam.
Güzel. Hanım zaten sen İngilizce iyi biliyorsun.
Ah be. Evet evet.
Gerekirse anneniz güzel bir şekilde sizin adınıza tercümanlık yapar yavrularım tamam mı?
Tamam tamam hemen gidip hazırlanalım. Pratik kardeşim koş koş. Ay, yaşasın yaşasın. Ay ay ay. Koş gibi koş. Ah, ah. Hemen hazırlıklar hemen hemen.
Hanım sen de hazırlan.
Ah, hemen ne yapmalıyım? Ah, ah, tabletimi almalıyım. Ah, ah, tabii ki. Ah, oraya topumu götürmeliyim. Ama top vardı ki orada. Başka bir şeyler düşün kübik. Ne götürebileyim? Ah, Bilmiyorum bilmiyorum. Ah, şu gitar olmaz. Neyse. Hemen hazırlanalım hemen. Babacığım hadi artık gitmiyor muyuz?
Ha, Yavrum kapıyı kilitlemeyeyim mi? Hırsızlar mı girsin eve?
Ha yok yok tamam babacığım. Gidiyor muyuz? Yaşasın. Pratik kardeşim gidiyoruz. Amerika'ya gidiyoruz. İlk kez gideceğim. Amerika. Ne kadar güzeldi.
acaba acaba nasıl bir yer? Amerika'yı çok merak ediyorum ben de.
Ben de babacığım orada nerede kalacağız? Otelde mi?
Yavrum otelde kalacağız aynen. Bizim için hazırlamışlar her şeyi. Herhalde uçağımız da şu önümüzdeki havaalanından kalkacaktır diye düşünüyorum. Zaten bilet de orada yazmışlar ama.
Yaşasın, yaşasın. Uçağa da bineceğim ilk kez.
Şu arkaya park edeyim de oradan gerekirse çekerler. Zaten şirketin arabası bir şey olmaz. Evet çocuklar haydi bakalım hep birlikte atlayın.
Hadi, hadi, hadi pratik gel. Gel kardeşim gel. Ha buradan mı babacığım?
Geldim geldim.
Yavrum e, buradan değil gelin beni takip edin önden gireceğiz.
Ha.
Orası özel girişler için.
Ha biz, biz oradan giremiyor muyuz ya?
Yavrum buradan girelim daha güvenli olur.
Tamam. Hadi, hadi pratikçim hadi.
He. Şuradan check-in yapıyoruz çocuklar. Evet. Heh. Şuraya da bavulu bırakıyoruz. Hanım sen de bırak da şuraya bavulu. Heh. Ha, çok güzel. Hadi gelin. Gelin çocuklar.
Eh, Babacığım bilet verdi bana burası. Biletimi aldım ben.
Tamamdır çocuklar. Hadi hep birlikte gelin beni takip edin. Şu gişeleri takip ediyoruz.
Geliyorum, geliyorum. Ay, ay. Aa, çok heyecanlıyım.
Ötmedim ben gelin.
Çok heyecanlıyım babacığım ben.
Bir dakika çocuklar şuradan şeyi kontrol edin bizimki saat kaçta diye. Hmm. Çabuk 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 koş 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 üst kata üst kata çabuk çabuk çabuk.
Kaçtaymış? Tamam, tamam.
Baba uçağı merak ediyorum.
Ge- Gel oğlum merak etme gel.
Aa bu yürüyen merdiven. Bizi kendi götürüyor.
Evet çocuklar.
Evet gel kardeşim.
Evet çocuklar buradan kalkacakmış. Bekliyoruz. Birazdan kalkar büyük ihtimalle.
Tamam. Vay be. Babacığım uçağa binecek miyiz şimdi?
Evet yavrum bak geldi. Hadi toplanın çabuk.
Aa vallahi geldi uçak.
Gelin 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 bekliyorlar. Gelin çabuk.
Gel kardeşim gidelim çabuk ol.
Geliyorum. Aa bunlar Amerikanca konuşuyor kardeşim.
Evet ben hiç anlamıyorum zaten.
Ben de çok az anlıyorum ama olsun. Ha, beyaz bir ışık var. Ay.
Yavrum üst kata çıkın, çıkın bir bakın istiyorsanız.
Üst kata mı? Bakabiliyor ki? Bakalım
Vay çok güzelmiş bu burası.
Nasıl beğendiniz mi burayı?
Vay ya. Çok güzelmiş de bu ne? Ben buradan bir şey anlamadım.
Harika baba.
Küçücük.
Yavrum burası böyle şey işte. Ee, her neyse hadi gidelim.
Alay mı çağırdı baba?
Baba burada alarm ötüyor.
Yavrum ben ayarlarım siz inin aşağı.
Tamam. Heh.
Baba bizim yerimiz nerede?
Aa,
Oğlum burası bizim yerimiz gel.
çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş.
Yavrum kalkacak.
Ha tamam baba biniyorum. Korktum ya. Ha.
Gel kardeşim otur çabuk.
Tamam biz de annemlerin önüne oturalım.
Hanım
Gel pratik kardeşim. Ben cam kenarına, ben cam kenarına.
Tamam. Tamam.
hanım kış diye kimse de binmemiş uçağa görüyor musun? İnşallah bir sıkıntı çıkmaz ya.
Aynen ya.
Ben şu çocukların kemerlerini bir kontrol edeyim. Heh, tamam. Heh, tamam.
Ya.
Hadi sıkı tutunun.
Tamam.
Basınç olabilir tamam mı yüksekte korkmayın.
Tamam.
Tamam baba. Bir şey yok ki.
Bulutların içindeyiz. Pratik bulutlar var burada.
Evet.
Baksana.
Çok güzel. Uçuyoruz.
Amerika'ya gidiyoruz. Amerika'ya ya. Çok güzel. Yaşasın. İyi ki babam bizi götürüyor. Babişko çok teşekkürler.
Rica ederim kızım. Orada uslu olun ama tamam mı? Yaramazlık yok. Bak dilini de iyi bilmiyorsunuz.
Tamam.
Kaybolursunuz.
Tamam asla yaramazlık yapmayacağız. Çok güzel çok. Allah'ım çok mutluyum. Yaşasın. Amerika nasıl bir yer acaba? Amerika. Çok güzeldi kesin. Babam götürüyorsa çok güzeldi.
Evet yavaştan kemerleri çıkartabiliriz çocuklar. Zaten varışa da bir dakika falan kalmış. Çok bir şey kalmamış.
Tamam.
Ben bir pilota bir bakacağım arkadaşımda da.
Aa buraya da oturuyormuş hem de buradan çizgi film izleniyormuş. Baksana pratik.
Aa, neden oturmadık ki ki?
Tüh ya bilseydim otururdum hiç bilemedim. Başka ne varmış bakayım.
Baba iniyor muyuz?
Yavrum daha var bir dakika vardı. Birazdan ineceğiz. İnerken ben söyleyeceğim size.
Tamam babacığım.
O zaman oturayım baba kemer bağlayalım.
Ben bir tuvalete girmek istiyorum. Aa buradaymış tuvalete. Heh. Şuraya gireyim. Ha, ha, uçak iniyor, uçak iniyor.
Evet herkes yavaştan otursun.
Ha, elimi yıkayamadım. Ha, ha, foşur foşur foşur.
Kızım çabuk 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 hadi.
Tamam babişko geldim.
Hadi hadi. Ya kontrol edeyim.
İniyor muyuz?
Otur bakayım kontrol edeyim ben. Heh, tamam tamam hadi.
Baba görüyor musun? Aa, Bir şeyler görüyorum aşağıdan.
Aa ben de. Yavaş yavaş iniyoruz.
Aa,
Gerçekten iniyoruz.
evet varmak üzereyiz çocuklar. Çok dikkat edin tamam mı? Sert bir iniş olabilir.
Tamam.
Korkmayın. Hadi gelin.
Heh.
İndik mi?
Evet kuş gibi indirdi ya. Hiç hissetmediniz değil mi?
Ya çok güzelmiş.
Aa,
Amerika'ya geldim Allah'ım çok mutluyum.
Geliyor. Anneciğim hadi gidelim anneciğim hadi hadi.
Hadi kızım hadi.
Aa babacığım geldik mi?
Evet yavrum buradan bizi alacaklardı ama galiba şurada iki tane Amerikalı bekliyor galiba onlar. Ben bir gidip konuşayım.
Aa tamam. Pratik gel gel pratik koş. Nereye geldik baksana ne güzel deniz var.
Ee, merhabalar. Merhaba.
Alo.
Dilimizi biliyor musunuz?
Ha, evet evet birazcık biliyoruz.
Ha, tamamdır. Ee, beni biliyorsunuz. Ee, Livetopia'dan gönderdiler. Ben buraya e, kendi firmamın sunucusu olarak geldim.
Aa,
Sizlerle görüşme yapmak istiyorum.
o hoş geldiniz efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize bir otel odası hazırlanacaktı ailem ve benim için.
Evet evet gelin benimle arkadaki evde üst katta.
Teşekkür ederiz. Biraz sert bir uçuş oldu da ondan dolayı böyle bizi biraz rahat ettirebilirseniz çok mutlu oluruz.
Baba gezebilir
Tabii.
Oh, welcome, welcome, welcome.
miyiz? Baba baba gezebilir. Aa, ay Amerikanca konuşuyor.
Ha, welcome.
Welcome welcome.
Uh, uh, you guys can come in. Uh, this is my tercüman.
Ha, okay, okay. Eee, translator. Okay, yes.
Ne diyor baba ne diyor?
Yes.
Ne diyor bu abi?
Yavrum diyor ki bu yanımdaki benim tercümanım diyor. Onunla konuşarak şey yapabilirsiniz diyor.
Ha tamam tamam.
Anlaşabilirsiniz diyor. Çocuklar siz rahat rahat gezebilirsiniz ama bakın bunun dışına çıkmayın tamam mı? Bu otelin dışına çıkmayın.
Tamam.
Ben de bu abilerle iş görüşmesi yapacağım çünkü.
Tamam.
Arada bir gelin yanıma.
Tamam tamam. Pratik koş koş. Koş hadi koş. Oley be. Amerika'dayız. İçeriye girebilir miyim? İstediğim yere gezebilir miyim babacığım?
Gez kızım gez rahat rahat gez.
Yaşasın.
Yabancılarla konuşmaya çalışabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Tamam tamam. Aa, aa, baksana Amerikan yazıyor. Ay ay. Aa, Pratik gel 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 burada bir şeyler satılıyormuş. Aa, burası bir mağaza.
Ne bunlar?
Aa baksana Amerikalıların resimleri var.
Ha. Evet. Ne güzel elbiseler var. Babama söyleyelim harcayalım bunlardan.
Aa, aa şunlara bak gözlük var Pratik. Aa, çok komik oldu bana yakışmadı büyük oldu. Bir de buna bakayım. Ee, bu da çok büyük oldu kurbağa gibi.
Bakayım. Olmaz sen onlar.
Of sen denesene bakayım.
Ben mi deneyeyim?
Dene tıkla tıkla çok güzelmiş. <laughs> çok komik.
Nasıl oldum?
Çok komik oldun pratik. Bırak bırak ya. Bunlar büyükler abiler için. Bakalım.
Çocuklar.
Aa, merhaba diyor bize merhaba. Ah, efendim baba. Bir şey söyle.
Çocuklar çabuk gelin. Ee, bakın Amerikalı amcalarınız sizlere çok güzel tatlılar yapmış. Gelin bir tatlarına bakın bakalım şunların.
Ha neredeler ki?
Beğenecek misiniz?
Neredesiniz ki? Hah.
Ben bir çocukları alıp geleyim.
Ben de. Aa buradayım baba buradayım.
Ay, geldik geldik.
Gelin yavrum gelin.
Aa.
Aa Ah, Yemeklere bakın. Nam nam tavuk.
Oo süper.
Nam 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 nam. Ah, ah.
Yavrum masadakileri yiyin onları sonra alırdınız.
Ha tamam ha ben dayanamadım nam nam nam. Çok lezzetliymiş babacığım.
Hanım sen de geç şöyle otur.
Geçeyim bey.
Ya baba her şey harikaymış ya. Bu ne kadar harika bir tatilmiş böyle. Ben var ya yemek yemeye doyamıyorum. Çok güzelmiş nam nam şu pastadan da yiyeyim. Hmm, nam nam. Pratik pratik çok güzel sen de ye.
Ben alacağım şu pastayı. Çok güzel görünüyor.
Evet gerçekten eee, lezzetleriniz falan da yerindeymiş. Şimdi şirkete dair konuşacak olursam eee, biliyorsunuz geçen seneden bu sene
Baba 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 biz dışarıda havuz görmüştüm. Oraya gidelim mi kardeşimle?
doy- doyurdunuz mu karnınızı kızım?
Doydum ben. Pratik doydun mu?
Doydum tabii.
Tamam.
Hadi gidelim.
Gidek gidek lütfen lütfen.
Tamam yavrum ama haber verin tamam mı başka bir yere giderseniz.
Tamam tamam hadi hadi koş pratik koş. Ay Amerika Amerika ne kayıp bir yer. <gasps> Pratik çok güzel bir şey gördüm. Peşimden sakın ayrılma. Koş kardeşim koş.
Ne gördün?
Gel. <gasps> Şuraya bak. Burada bir aqua park var.
Oo
Hayatımda ilk kez gördüm.
kocaman havuz.
Evet. Şu kaydıraklara bak. Su kaydırağı bunlar.
Kayalım mı?
Kayayım lütfen. Koş koş duyma.
Gel gel.
Çok güzelmiş çok. Ay ay koş koş koş. Hadi buradan kayalım hadi sırayla önce sen.
Önce sen kay ben korkuyorum.
Ya ben de korkuyorum ama çok heyecanlıyım. E, Tamam hadi ben kayayım hadi. Kayıyorum.
Tamam ben de geliyorum.
Tamam. Gidiyorum. Hop. Cuppa. <laughs> Çok güzel.
Hop.
Ay, ay biraz korktum çok değinmiş suda ya. Ay ay ay. Ah, çıkayım şöyle. Oh. Ah, çok eğlenceliydi kardeşim ya. Şurada daha büyüğü var.
Çok süper.
Gel istersen bir de onu deneyek.
Ha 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 uşak ha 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 uşak ha.
Ha ne, ne, ne oluyor be?
Ne oluyor?
Ha uşak ha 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 uşak.
Ha?
Uy yerimde duramıyorum ha. Ha uşak.
Baba! Baba neredesin?
Uy vallahi hamsi gibiyim ha.
Koş koş babama bir şey oldu.
Ha uşak ha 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 uşak.
Babama ne oldu acaba?
Baba neredesin? Ne oluyor? Niye uşaklanıyorsun?
Yavrum yemek yerine gelin ha uşaklar. La yerimde duramıyorum ha.
Gelin.
Sanki Karadeniz'deyim.
Baba ne oluyor? Biz Karadeniz'de.
Oh. Ha uşak ha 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 uşak ha.
Aa! Aa! Halay çekiyorlar. Aa!
Ha ha uşak ha. Ah, oh.
ne komik. Pratik kardeşim oyun oynuyorlar biz de oynayalım.
Ah.
Oley oley. <laughs>
Oh. Hadi coşun. Ya Amerikalılar çok iyi biliyormuş bu halayı ya yavrum.
Ana!
Çok eğlenceli. Ah, Baba, anne bir şey diyeceğim. Pratik ve ben yani ben çok yoruldum. Pratik sen de yoruldun mu?
Evet yoruldum birazcık.
Yavrum dans ederek e, anlaşmamızı imzalıyorduk biz de. Siz yukarı çıkın dinlenin istiyorsanız.
Ha, nereden çıkacağız ki biz bilmiyoruz. Bizi odaya çıkarır mısın?
Ee, tamamdır. Bu kadar dans yeterli beyler. Birazdan geleceğim imzaları atarız. Gelin çocuklar.
Tamam. Ha, ha. Vay be. Ah! ah! Pratik tekmeledin beni yavaş git be. Aa.
Nasıl ben bir şey yapmadım.
Koşarken koluna çarptım.
Hanım buradayım arkadaşlar çocuklar.
Hah, neredesin babacığım?
Gelin buyurun. Evet.
Gidiyoruz mu? Baba anahtarı aldın mı?
Yavrum bir sorayım vermedi bu.
Aa, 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 aa baba anahtarsız nasıl gideceğiz ki biz?
Ya yavrum çok özür dilerim biraz dalmışım.
Babişko anahtarı alışko. Baba en güzel odayı al.
Alıyorum yavrum.
En güzel odayı tamam mı? Pratiğinle benim odam çok güzel olsun.
Tamam yavrum hiç merak etmeyin. En güzelini alıyoruz. En pahalısını aldım. Hadi gelin.
Yuppi! Zengin babişko. <laughs> Pratik hadi gel gel gidiyoruz. Oh.
Ü- üçüncü kata çıkıyoruz ailecek. Buyurun.
Tamam. Hah, geldim.
Evet. Buyurun çocuklar. Amerikalı dostlarımız da bizi buraya kadar uğurladıkları için çok teşekkür ediyoruz.
Vay.
Aa, burası bizim mi?
Baba çok güzel bu yarısı.
Evet çocuklar gelin buyurun.
Of burası saray saray. Şuraya bak.
Ço- çocuklar siz gezin ben imzayı atıp geliyorum tamam mı?
Tamam baba. Pratik balkona koş Pratik. Buradan havuz gözüküyor. Teleskop bile var.
Ay. Neye gitti kardeşim bulamıyorum.
Buradayım balkona gittim. Ben de seni bulamıyorum. Odalara bakayım. He, burası güzel değilmiş. Annemle babamın olsun. Ah pratik geldim.
Geldim.
Burası bizim odamız olsun ya. Çok güzelmiş.
Evet çok güzel bu yarısı benim.
Tamam benimki de olsun ya. Pratik bak buradan çok güzel manzaralar var.
Bakayım. Aa, hii. Çok güzel bu yarısı.
Bence de. Bir şey diyeceğim. Ben çok yoruldum. Biraz uyusak mı? Bizim orada akşam olmuştu ama burada gündüz. Saat farkından dolayı. Artık uyuyalım ne olur. Çok yorgun hissediyorum.
Yarın daha çok yeri gezeriz değil mi?
Evet. Yarın var ya bambaşka yerlere gideceğiz. Yani babişkom öyle demişti. İyi ki geldik bu Amerika'ya. Ne kadar güzelmiş ya. Vallahi ailecek Amerika'ya geldik. Süpermiş. Hadi koş koş gidip uyuyalım artık. Ay ay. Anneciğim.
Biz uyuyoruz. Anneciğim. Ay.
İyi uykular kızım.
Tamam anneciğim teşekkürler. Ha, ben de bu odada uyuyayım zaten. Aa, benim gibi tatlış mı küçük mü güzel. Ah.
Yavrum iyi geceler.
Ah, babacığım iyi geceler. Aslında burada gündüz ama bizim orada gece. Saat farkından dolayı böyle oldu galiba.
Evet, şöyle perdeyi de kapatayım, güzelce uyu. Bir şey olursa biliyorsun biz içerideyiz.
Tamam.
Bak burada ha şey de var, havuz gibi jacuzzi var. Orada yüzebilirsin istiyorsan.
Tamam babişkom teşekkürler. İyi ki getirdin bizi bu güzel yere.
Rica ederim kızım, kendine iyi bak. Hadi iyi geceler, iyi uykular.
İyi uykular.
İyi geceler kardeşim.
Sana da kardeşim. Ay. Oh pis çok güzel her şey çok. Oh, pis. Oh, pis.